Aracımız Volkswagen Golf 4. Bu öncesi. Aracımız Volkswagen Golf 4. Bu öncesi. Az bir gaz ver. Bildiğin resmen pas atıyor. Evet arkadaşlar, aracımız Golf 4. Bidonun suyu çok kirlenmişti. Motor içi de kirlenmişti. Şimdi hortumları çıkardık. Buradan suyu veriyoruz. Geri dönüşümden de geri çıkıyor. Şu an tertemiz oldu. Önceki videoyu da şu anki videoyu da zaten paylaşıyoruz. Tamam, kapatalım. Evet arkadaşlar, temizlik farkı bu. Şimdi aracın nefesi çıkacak. Nefes nefes. Araç rahatlayacak şimdi. Şu güzelliğe bak be. Eski bidon şekli, şu anki bidon şekli.